E isırdın. Kopardın. Isırdın, ısırdın. Isırdın, içidin, içidin. İçidin, içidin. İçidin, içidin. İçidin, içidin. Anam kopardın. Anam ısırdın. Anam ısırdın. Anam. Ay. Ay. Ay, ay, ay. Ay ısırdın ay. Ay ısırdın ay. Çok yaramazsın sen. Çok yaramazsın sen. Ay, ay, ay. Vallahi ısırdın. Vallahi ısırdın. Ya usludur ya. Usludur ya. Usludur. Usludur ya. Döveceğim seni. Döveceğim seni. Döveceğim seni. Döveceğim seni. Döveceğim seni. Anam. Anam. Bütün parmaklarımı ısırdın. Anam. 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 Hop. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Bir dinlen ya, bir dinlen. Yok elim yok. Bir dinlen, yoruldun. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Hı? Ah, ısırma ya. Isırma, ısırma. Bir de böyle yapıyor. Bir de böyle yapıyor. Bir de böyle yapıyor. Hı, kuyruğunu yakala. Hı. Al sana kuyruk. Hı. Bak şuna bak. Bak, bak şuna bak. Bak, bak. Ah, al yakaladı. Bak şuna bak. Bak şuna bak. Bak şuna bak. Bak. Ay senin elini yerim. Uy, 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 uy. Uy. Biraz seveyim ya. Dur ya. Tırmalama ya. Isırma ya. Senin gözlerin ne renk? Bana bir söyle. Ne renk senin gözlerin? Sen neden sevdirmiyorsun? Neden ısırıyorsun?
Gel babam. Aa, kardeşim topu buldum yine hadi. <laughs> Ama
Ay, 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 ay.
Ah abi geldi. Al.
Dur oğlum ekmek yiyin gel.
Ay, ay. Bu çok ısırıyor ya.
Oyun oynamak istiyor ya.
Çok ısırıyor ya.
Oyun oynamak istiyor. Karnına dokunursa hırçınlaşır. Oyun oynamak istiyor.
Gözlerin ne renk gözlerin? Abi mi geldi?
Yeşil gözleri.
Yeşil gözlü mü?
Hı?
Yeşil gözlü abi mi geldi? Ay, ay, ay. Değmeyin bana diyor ya. Bana değmeyin diyor ya. Ben yerim bak, ısırırım bak diyor. Değmeyin bana diyor. Dokunmayın bana diyor. Dur çok ağzına yaklaştırma oğlum. Koy. Koy ya yerine. Ne güzel yatıyordu ya.
<laughs> Isırdım ben.
Kuyruğunu yakala şimdi.
Yakaladım.
Sen değil, o kendi yakalayacak.
İnam sağma çıktı. Yanda mı?
İkindi, ikindi. Dün. İnam sağma çıktı şuralarda. Dururka çıkmaz ki ya, ancak çıkar.
Hayırlısı, hayırlısı ya. Allah bilir neler bilir.
Dur oğlum, değme, temizlensin.
<laughs>
Bir temizlensin bakalım be.
<laughs> Anneciğim bak şimdi.
Seni yakalar o.
Buradan gelmiyor. Bazen
Bak şimdi. Aman kızın görevi.
Ahmet gel, yüzünü yıka da gel.
Hadi elimizi yüzümüzü yıkayıp kahvaltıya.
Ah.
Hı. Değme diyor, değme diyor. Beni kucaklama diyor. Beni değme diyor. Bana değme diyor.
Bu sefer ama sıkı.
Bana dokunma diyor. Beni rahat bırak diyor.
Oyuncak.
Bak.
Cırmıklama oyuncakları.
Dur ellerini bir temizlesin. Dur ya.
Cırmıklama. Yap.
Dur. Onu silme. Biz kendini temizlesin. Hadi. Temizlen, temizlen sen. Temizlen, abiye bakma sen. Temizlen sen. Senin gözlerin yeşil mi?
Aa, harbiden yeşil.
Senin gözlerin yeşil mi?
Yeşil. Sakın diyeyim var ya. O dikişi sakın.
Zor diktik abinin o dizinin yırttığını.
Hmm. Ben kuru yiyeceğim, tamam mı?
<laughs> Bir
Yırtma tekrar.
Öyle güzel oluyor ki bana öyle güzel oluyor ki
patileri başı patisi.
Makine de girmiyor oraya.
Anneciğim.
darmadağın oluyor.
Bak bir patisi siyah.
Mideme iyi geliyor.
Ha, patisinde.
Lastik gibi toplanıyor. Ondan sonra
Pati.
Patisinde iz mi var?
Hani şey izler var.
yiyecek mi iyi gelmiyor.
Oyun oynamak istiyorum.
Bayat ekmek iyi geliyor.
Senin patini sevsinler ya. Senin patini sevsinler ya.
Hele kurusu iyi geliyor, kurusu.
Tam yerine çekeyim.
Ha? Yok yok.
Hiç yorulmuyorsun bak.
Bozuk olmasın lazım.
Hiç mi yorulmuyorsun?
İyiyim.
Hiç. Dur bir ya, dur.
Ekmek
Anneciğim oyun oynuyorsun işte yaprağıyla.
Ali'ye de getirme.
Bunun bu arada ben dün akşam yemeğini verdim.
Evet.
Tamam mı?
Çok vermişsin.
Çok ver şeyini verdim. Tabağını bitirmiş.
Suyunu çekmiş mi?
Bir de ben uyurken gizli gizli pastamı yiyor.
Aa, pasta mı yedin sen? Pasta sana dokanır.
Naciye fotoğraf çekiyor.
Bunun karnındaki asitler
Kızım şeye mi göndereceğim onu?
pastayı sindiremez bu.
Evet baba.
He? Cumhurbaşkanına mı göndereceğim?
Evet evet.
Bu pastayı sindiremez. Karnındaki asitler bu pastayı sindiremez. O yüzden az.
Ama işte pastayı ortaya koymayacaktın.
Cumhurbaşkanı bizim de kedimiz var, Vatan diye.
Pastayı o yüzden ortaya
Benim elimle çok
Cumhurum diyor, Cumhurum.
koymayacaktın.
oynuyor bu yaramaz.
Bizim de kedimiz vardı.
<laughs> Seni yerim. Senin o kulağını yerim, tamam mı? O kulağını yerim, yerine gel. <laughs> Yatıyor var ya. Dun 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 dun.
Değmedi bu, oynasın, elleme bak.
Benim yaşlım bu benim yaşlım. Bana oynamayın. <laughs> Yerime koymayın. Ben kendi yerimde oynayacağım.
Dur oğlum.
Bu genişleniyor biliyor musun? Genişleniyor. Bak. Tamam. Ben bir şeyle bir oynasın. Mermisiyle.
Çok lezzetli. Çok lezzetlidir.
Ahmet.
Hadi elini yüzünü yıka, elini sabunla. Geliyorum ben de.
Koy.
Kahvaltı yapacağız. Sabah uyandık.
Dur oğlum gel, annene bakma sen annen. Annen senden küçük, gel.
<laughs>
Bak şimdi sana yemeğini vereceğim.
Annen senden küçük anam, gel.
Tamam mı? Bak şu an
O çocukla oynamamıştık gel.
O sabahleyin de her yeri gezmiş gelmiş.
benim
Sen uyanasıya kadar.
şey
Bizim kabahatimiz çocukla oynatmadık.
neydi?
Biz de oynamamız gerekiyor. Ne oluyor?
Evet baba çocuk gel <laughs> oynamadık.
Şey şuraya yapınca mutas.